E noktası orta, orta noktadır. Dolayısıyla dikdörtgenin ağırlık merkezi tam yatay ve dikeyde orta nokta. Burası beş ise burası beş olur. Aynı zamanda burası x olduğunda bu parçada x olacaktır. Şurada kırmızıyla çizdiğimizde yine beştir. B F uzunluğu da altı olarak verilmiş. B E C üçgeninin alanı iki şekilde bulunabilir. Burası da doksan derece olduğu için beş çarpı iki x bölü iki. Aynı zamanda altı çarpı E C bölü iki. altı çarpı E C uzunluğu bölü iki. İkiler sadeleşti. Burada da yine sadeleştirme yapılırsa E C uzunluğu dediğimiz uzunluğu beş x bölü üç olarak bulabiliriz. E C uzunluğu beş x bölü üç. Bir de burada x'imiz var. Benzer şekilde şurada Pisagor teoremini uygulayabiliriz. X kare artı beş kare eşittir beş x bölü üçün parantez karesi diyebiliriz. Buradan x kare artı yirmi beş eşittir yirmi beş x kare bölü dokuz olarak bulunur. X kareyi yalnız başına bırakmak istediğimizde diğer tarafa atarız. dokuz x kare yirmi beş x kareden çıktığında on altı x kare bölü dokuz eşittir dokuz, yirmi beş olarak bulunur. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman da dört x bölü üç eşittir beş olur. X'i buradan çekecek olursak on beş bölü dörttür. Yani burası on beş bölü dört. Diğer tarafta zaten on olduğuna göre A B C D'nin alanını bulmak istersek on çarpı uzunluk on beş bölü dördün iki katı, yani on beş bölü ikidir. Çarptığımızda sonucu yetmiş beş santimetre kare olarak buluruz.